Önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Abdullah Öcalan beyefendi mutlaka açıklamasını yapacak. Abdullah Öcalan beyefendi mutlaka açıklamasını yapacak. Şehitlerimizin ailelerinin istismar edildiğine inanıyoruz. Biz istiyoruz ki bu ülkeye şehit gelmesin. Bu ülkede kan akmasın. Hiçbir ananın gözüne yaş akmasın. Sayın Genel Başkanımız taşın altına gövdesini koydu. Bu ülke için gereken ne yapılması gerekiyorsa bunu ortaya koyacağım. Gerekirse bundan dolayı oyumuz artarmış, oyumuz yükseltirmiş. Hiç orada değiliz arkadaşlar. Biz güçlü bir Türkiye, huzurlu bir Türkiye ve terörsüz bir Türkiye adına Milliyetçi Hareket Partisi olarak ne yapılması gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Teröristlerle, PKK ile, YPG ile problemimizin olduğunu ifade ettik. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Abdullah Öcalan beyefendi mutlaka açıklamasını yapacak. Öbür taraftaki İmralı'daki adamlar savaşa devam edecekler. Ama oradaki Türk kardeşler bilecekler ki bizim dostumuz bunlar, düşmanımız değil ki daha da.